Sayın Özcan, şimdi bir süredir durgunlaşan inşaat sektörü için de canlandırıcı bir etkiye neden olacak diyebilir miyiz? İnşaat sektörü Türkiye için önemli bir istihdam kaynağı aynı zamanda. Ve kamunun her yıl bu kadar konut üretmesi önemli bir ekonomik canlanma anlamına da gelebilir. Ve e, gelir mi daha doğrusu?
Şöyle, tabii ki bizim şu an Türkiye olarak konuta ihtiyacımız var. Biz Gayrimenkul Pazarlama ve Satış Profesyonelleri Derneği olarak, GAPAS olarak yaklaşık iki yıldır konut üretiminin teşvik edilmesi yönünde çağrılarda bulunuyoruz. Özellikle özel sektörü çok daha eskisi gibi iştahlı bir şekilde konut üretmeye teşvik edecek adımların devletimiz tarafından atılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü özellikle son birkaç yılda daire bazında, daire sayısı bazında yapı ruhsatı alımları çok çok düştü. Projeler çok azaldı ve bir arz or- açığı ortaya çıktı. Biz iki bin yirmi yılında bunu söyledik. Üretimi artırmamız gerektiğini söyledik. Dolayısıyla bugün atılan adım da çok önemli ama özel sektörü de oyuna sokmak lazım. Özel sektörün de elinde arsalar var. Buralarda özellikle sosyal konutvari insanların daha kolay erişebileceği, ulaşabileceği konutların inşa edilebilmesi için özel sektörün de oyuna çekilmesi lazım. Bir takım vergi avantajları, S G K avantajları, harç avantajları sunularak bu arsalarda sosyal konutvari projelerin üretilmesi arzın hızlıca özel sektörün de oyuna katılacağı şekilde düşürülmesi, artırılması bakımından önemli diye düşünüyoruz.
Peki vatandaş ucuz konuta ne zaman kavuşacak?
Biz o yönde de farklı bir öneri sunduk. Aslında kamuoyuyla da paylaşmıştık. Yeni mülkiyet sistemi adıyla kullanım hakkının satışı önemli. Çünkü bizde esas değerli olan arsalar. Arsalar çok yüksek fiyatta olduğu için veya kat karşılığı hasılat paylaşımı oranları çok yüksek olduğu için arsaların payı inşaat projeleri içerisinde çok çok yüksek noktalara ulaşıyor. yüzde yirmi beş otuz bandında kalması gereken arsa maliyeti yaklaşık bizde yüzde ellilere yüzde altmışlara ulaşıyor. Bu bağlamda da tabii konutların, dairelerin fiyatları çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bunu ortadan kaldırabilecek şekilde özellikle İngiltere'de uygulanan kullanım hakkı satışına yönelik uzun vadeli, yani altmış yıl, yetmiş yıl, yüz yıl kullanım vadeli kullanım hakkı satışına yönelik adımlar atılırsa bizce çok daha ekonomik daireler, konutlar oluşturulabilir. Örneğin bugün iki milyon olan bir dairenin fiyatı böyle bir sistemde yaklaşık bir milyon T L'lere kadar inebilir diye düşünüyoruz. Bunun da çalışmasını yapıp altyapısını hazırlayıp kamuoyuyla paylaşmıştık.